Bu yakıtsız bir motor, o da kapalı çünkü yağ hiçbir yere gitmiyor. Orada müthiş bir itme kuvveti ortaya çıkıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, biz teşekkür ederiz. Yani o kadar çok söylemek istediği şey vardı ki daha dile getirememiş. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız bence e, abiye destek olabilmek için elinizden gelen gücü verin. Çünkü insanlık kazanacak. Belli bir yere kadar getirdikten sonra orada küçücük dokunuşlarla büyük mucizeler çıkabilir. Biz bunun örneklerini size bir sürü verebiliriz. Ama üzüldüğüm nokta da şu, biz bunu bu Türkiye, bu ülkede yapamayız demesi beni üzdü. Bence biz yaparız. Çünkü dünyada bakıyorsunuz muciplerin nerede olursa olsun altından Türkler çıkıyor. Abinin de söylemiş olduğu biraz inançsız, biraz güvensiz, ekonominin sıkıntılı olması, iş insanlarının bu sebepten kibirli gibi gözükmesi ona umutsuzluk vermiş. Ama bana vermiyor.